Merhaba Yengeç Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayaller, hedefler ağırlıklı olacak bu genel açılım. Gündem konunuzla sebebini ilave ediyorum. Evet. Bu konuların bazıları sizin hayal dünyanızda gerçekleşebilir. Bunlara ulaştığınızı düşünebilirsiniz. Bazıları sizin hedeflerinizdir. Daha belirgindir, farkında olduğunuz konulardır genel olarak ve bunlarla ilgili tavsiye konusu nedir? Onları görmüş olacağız. Öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bir bakalım. Evet, şimdi kılıç dokuzlusu çıkmış. Şimdi kılıç dokuzlusu biraz kendinizi üzgün hissettiğinizi söylüyor. Belki de yalnız hissediyorsunuz biraz ya da gerekli ya da ihtiyaç duyduğunuz desteği alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki yoğun bir yalnızlık korkusu. Yani burada istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz desteği alamama korkusu da olabilir burada ya da anlaşılamama. Bunlar söz konusu olabilir. Ama bakın temeliniz bu olmamalı diyor. Yani böyle bir ruh hali içerisinde kendinizi ifade edecek olursanız ya da davranışlarınız bu yönde olursa eğer bunun sonuçları sizi daha çok üzecek diyor. O yüzden siz burada ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız dürüstçe bunları korkmadan ifade etmelisiniz. Ya da dediğim gibi yani genel olarak da davranışlarınızın bu yönde olması gerektiğini söylüyor. Ümidinizi kaybetmemelisiniz ve cesur olmalısınız diyor. Düşük standartlara razı olmayın diyor. Mesela burada yani belki de siz düşüncelerinizi, duygularınızı ifade ediyorsunuz ama anlaşılamıyorsunuz. Yani bu desteği alamıyorsunuz belki de. Ama işte dediğim gibi yani burada sizin belki de hani, çevrenizdeki kişiler ya da düşüncelerinizi, hislerinizi paylaştığınız kişiler burada sizin gibi düşünmüyor olabilirler. Ama bunu önemsememelisiniz diyor.
Bakalım sebebi nedir? Bir koşul değişikliği ile ilgili olabilir bu. Belki de tabii ki bir yerden ayrılmanız gerekmiştir mesela. Böyle bir durumda olabilir ya da bir kişiden ayrılmışsınızdır. Bu da olabilir. Fakat hayatınızın içerisinde var olan bir konuyla ilgili hani yeni bir durumun içerisinde olmak zorunda kalmışsınızdır mesela. Yani böyle bir konu da olabilir. Siz direnç göstermişsinizdir aslında bu yeni koşulların olmaması ile ilgili ama sizin elinizden gelen bir şey yok diyor kılıç altılısı. Burada mecburen bu yeni koşulların içerisinde olmalısınız. Yani burada dediğim gibi bir değişim başlamış diyor ve aslında siz içten içe ne yapılması gerektiğini de farkındasınız diyor. O yüzden burada duygusal davranmayın. Bu yeni koşullara adapte olmaya çalışın bir an önce diyor. Bunu kabullenmeye çalışın. Ve bu durum çok daha iyi diyor. Çünkü bakın dalgalı denizlerden durgun denizlere doğru gidiyorsunuz siz. Aslında huzura doğru gidiyorsunuz burada. Bunun farkında olun diyor. Bu bir fırsat sizin için. O yüzden direnç göstermeyin bu yeni duruma diyor. Evet. Gelelim diğer kartlara. Tabii ki gündemin hemen üzerindeki kart yine bu konuyla ilgili detay verecek. Tavsiye konusunu gündeminize ilave ederseniz daha iyi olur. Şimdi bakın. Burada bahsettiğim, gündeminizde bahsettiğim konular sizin çok sevdiğiniz bir konuyla ya da çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir. Ve burada bakın bu konularla ilgili olarak da şimdi tabii ki belki de kendinizi çok mutlu, size kendinizi çok mutlu hissettiriyor konuysa eğer bu bir uğraşınızdır mesela, bir hobinizdir mesela. Yani bu konularla ilgili olabilir. Size bir duygusal tatmin yaşatıyordur yani bu. Ama onun haricinde bir kişiyle ilgiliyse bu, yani sevildiğinizin farkındasınızdır. Ya da işte partneriniz olabilir ya da çok sevdiğiniz bir kişi de olabilir. Tabii aile üyelerinizden biri, arkadaşınız ya da iş arkadaşınız da olabilir elbette. Yani dediğim gibi burada seviliyorsunuzdur, seviyorsunuzdur, önemsiyorsunuzdur, önemseniyorsunuzdur. Yani bu konularda herhangi bir şüpheniz yoktur mesela, böyle bir durumda olabilir. Ve bu durumun devam etmesini istiyorsanız diyor bakın, yani sözlerinize, davranışlarınıza dikkat etmelisiniz. Yargılayıcı, aşırı kontrolcü olmamalısınız diyor. Suçlayıcı olmamalısınız diyor. Bu durumun devam etmesini istiyorsanız eğer. Yani burada sizin gibi düşünmüyor olabilirler. Sizin gibi düşünmüyor olabilirler ya da yani onların kuralları, şartları vesaire hani farklı olabilir vesaire.
Burada dediğim gibi ne olursa olsun çok daha esnek ve anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor kupa dokuzlusu. Evet, gelelim diğer kartlara. Şimdi kupa ikilisi çıkmış bakın. Burada belki de çok sevdiğiniz bir kişiyle karşılıklı bir araya gelebilirsiniz bakın. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Burada temelde birbirini çok seven iki kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum söz konusudur. Yine belki de partnerinizde duygusal bir potansiyel vardır burada. Ama mutlaka tabii ki öyle olmak zorunda da değildir. Çok sevdiğiniz yine arkadaşınız, iş arkadaşınız, aile üyelerinizden biri de olabilir. Temelde birbirini rakip olarak görmeyen ve her zaman birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişiyi görüyoruz burada. Ve bakın eğer bir planınız, bir isteğiniz, bir ihtiyacınız varsa burada bunu korkmadan ifade edin diyor. Ve burada farklı fikirler üreteceksiniz karşılıklı olarak. Hani belki de çok uzun zamandır planladığınız bir şeydir, bir fikriniz vardır dediğim gibi. Burada artık kendi kendinize düşünmeyin bunu diyor. İfade edin. Bu anlayışla karşılanacak zaten. Ve plan ya da fikir gibi bir şeyse de bu çeşitlenecek, bu farklı fikirler ortaya çıkacağı için çeşitlenecek, ortaya şahane bir şey çıkabilir diyor. Kupa üçlüsünde olduğu gibi orada birçok kişiden fikir alın diyor. Burada ama hani sevdiğiniz kişiyle karşılıklı bir araya geliyorsunuz zaten. Hani düşüncelerinizi, duygularınızı ifade edebilirsiniz. Bununla ilgili güzel bir zamandasınız diyor. Yanında da bakın adalet kartını görüyoruz. Burada da bakın sizin dürüst, adil, açık sözlü bir insan olarak tanındığınızı ve bu yönünüzde de sınanacağınızı söylüyor. Şimdi burada belki de bakın karşınıza bir konu çıkabilir. Ve burada bu şekilde davranmak size biraz riskli gelebilir. Ama sonuçlarından korkmayın. Çünkü korktuğunuz gibi olmayacak diyor. Orada sezgilerinizi dinlemelisiniz. Sezgileriniz sizi uyaracak diyor. Yani o şekilde davranmanız gerektiğiyle ilgili. Ama eğer bu şekilde davranmazsanız belki de sonuçları sizi üzebilir diyor. Tabii ki burada dinlemeyi de ifade eder adalet kartı. Can kulağıyla dinlemelisiniz ya da olay nedir, durum nedir bunu kavramalısınız ve ciddiye almalısınız diyor. Yani burada bu konuyu hafife almak, bakın bu özelliklere sahip olan bu konuyu hafife almak büyük hata olur diyor. O yüzden burada her ne olursa olsun bu temelde kalmaya dikkat edin diyor. Ya da mesela neticelenmesini beklediğiniz bir konu varsa, hani dava gibi vesaire, bunları da ifade eder elbette. Hani olumlu yönde gelişeceğiyle ilgili bir mesajı da vardır adalet kartının.
Evet, gelelim Tılsım Kraliçesine. Şimdi belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Nasıl bir insandır? Üretkendir, sempatiktir, keyfine düşkündür, dayanıklıdır, sabırlıdır, uyumludur. Böyle bir kişi. Onun haricinde tabii ki bu özelliklere sahip olduğunuz bir zaman içerisinde olabilirsiniz ya da tabii ki bu şekilde bu özelliklere sahip olmayı istiyor olabilirsiniz. Sizin hedefiniz olabilir. Aynı zamanda tabii ki çok gayretli, çok çalışkan bir kadındır Tılsım Kraliçesi. Aynı zamanda tabii ki keyif alacağı zamanları da önemser ve hatta bunları abartabilir. Belki de böyle bir isteğiniz de olabilir. Tabii ki burada bakın sabırla beklemeniz gereken bir zamanın da olabileceğini söylüyor Tılsım Kraliçesi. Belki de daha önce bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Bunun neticelenmesini bekliyorsunuzdur ama yani bununla ilgili olarak da bunu uyumlu bir şekilde fazla stres yapmadan zaten bunun bir zamanı olduğunu bilerek bu hissiyatla bekliyorsunuzdur. Gayet ağır başlı bir şekilde böyle bir gündeminiz, bir zamanınız da olabilir ayrıca. Şimdi bakın burada da cesaret vurgusu yapar aynı zamanda Tılsım Kraliçesi. Eğer diyor bakın maddi olarak, fiziksel olarak ya da duygusal olarak hiç fark etmez kendinizi güvende hissetmiyorsanız, bazı korkularınız, endişeleriniz varsa diyor bunları ifade edin ya da detaylı bir şekilde düşünün mesela. Burada siz güvendesiniz diyor. Yani kraliçe sonuç olarak sizin endişe ettiğiniz ya da korktuğunuz durumlar yani sizin korktuğunuz gibi olmayacak diyor. Siz bugünlerde güvendesiniz, merak etmeyin, rahat olun diyor Tılsım Kraliçesi. Yani ifade ederseniz de kendinizi, bu korkularınızı, endişelerinizi, bunların yersiz olduğunu da size ifade edecekler diyor. Yani bunu kolayca da anlayacaksınız siz zaten. Ve değnek beşlisini görüyoruz bakın. Belki de bir topluluk içerisinde bulunacak olabilirsiniz. Buradaki kişiler belki de aynı pozisyonda olan kişiler olabilir. Birbirlerini rakip olarak gören kişiler olabilir. Ve birbirlerinden çok farklı özelliklere sahip olan kişiler olabilir. Genel olarak konuşmayı, kendilerini ifade etmeyi önemserler ama çok fazla dinlemeyi de önemsemeyen bir topluluk olabilir bu. Burada diyor ki bakın siz buradaki kişiler gibi davranmayın. Yani burada daha çok dinlemeye, anlamaya gayret edin. Haklı olduğunuz bazı taraflar vardır. Sinirlenmeyin, altını çizmeyin, bunların gerek yok diyor. Siz burada Bu şekilde davranırsanız eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Aynı zamanda yani burada siz oradaki kişilere odaklı olmamalısınız. Gerek yok diyor. Siz burada tutkunuz nedir? Size enerji veren, sizi harekete geçiren şey nedir? Bunu düşünmelisiniz. Amacınız, isteğiniz nedir sizin? Siz hep bu temelde kalmalısınız ki dediğim gibi buradan güçlenerek çıkabilirsiniz. Evet. Gelelim son olarak açılımın sonundaki karta. Aziz kartı çıkmış bakın. Aziz kartı tabii ki bir erkeği temsil ediyor. Maneviyatı güçlü olan bir erkek. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ve sizin belki de ufkunuzu açacak ve belki de uzun zamandır kafanızda bulunan bir soru işaretine cevap bulabileceğinizi söylüyor. Şaşırabilirsiniz yani burada. Onun haricinde prensiplerinize bağlı kalmanız yönünde bir uyarısı vardır. Yani belki de bakın adalet kartıyla da belki de ilişki olabilir burada. Belki de karşınıza bir konu çıkar ve burada her zaman davrandığınızın dışında davranmak gibi bir istek olabilir içinizde ama prensiplerinize bağlı kalın. Tabii ki yenilikçi de olun diyor. Yeni yollar, yöntemler, belki de araçlar ya da kendinizi ifade etmenizle ilgili olarak yeni yollar kullanmalısınız. Bunun sonuçları çok iyi olacak ve hatta bir kişiyle ilgiliyse bu aranızda çok daha derin bir bağın oluştuğunu da fark edebilirsiniz diyor ayrıca. Evet, öğrenmeye ve yeniliklere açık olmalısınız diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Müzik sihirlidir. Yol ayrımlarına geldiğimizde bizi mutlu edecek yolu gösterebilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.